Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda çarpıyoruz, sıkı tutunun diyoruz. Neden? Çünkü yeni rakamlar var, yeni gelişmeler var. Bütün bunlara baktığımızda da önümüzdeki Ocak, Şubat, Mart ayı gerçekten hepimiz için çok sıkıntılı geçecek. Hem patronlar için hem hane halkları için sıkıntılı bir döneme giriyoruz arkadaşlar. Ve bu dönem bizim ne 90'larda ne 2001 krizinde karşımıza çıktı. Gerçekten çok sert bir dalga üzerimize yaklaşıyor. Peki neden bu kadar keskin ifadeler kullanıyorum? Size teker teker açıklayayım. Önümde bilgisayarım açık ve yeni raporlar var, yeni gelen rakamlar var ve bu rakamları, raporları size yavaş yavaş arz etmek istiyorum. Bakın, birinci sorun şu: firmalarımız. Firmalarımız ne yazık ki para kazanamıyor arkadaşlar. Para kazanamadıkları için de istihdam edemiyorlar. İstihdam olmadığı zaman da bir şekilde işsizlik yukarıya doğru gidiyor. İşsizliğin yukarı gitmesi gelirlerimizi düşürüyor. Ve en sıkıntılı noktalardan birisi de şu: firmalar aldıkları borcu ödeyemiyor. Neden? Çünkü çalışma biçimimiz yanlış. Dışa bağlı bir imalat sanayini 1,5-2 yıldır anlatıyorum burada. Ve diğer bir gerekçe de firmalar satış yapacak ama Allah rızası için firma kime satış yapacak? Karşısındaki halkın alım gücü olduğu gibi düşmüş durumda arkadaşlar. İşte bu yüzden firmaların durumu sıkıntılı diyoruz. Neden? Bakın, Türkiye Bankalar Birliği'nin yeni verileri açıklandı. Türkiye Bankalar Birliği'nin verilerine baktığımızda Eylül ayında yapılandırılan borç Ağustos'un 3 katına çıktı arkadaşlar. Ağustos ayında 657 milyonluk bir yapılandırma varmış. Eylül ayına geldiğimizde bu rakamın 2.4 milyara çıktığını görüyoruz. Ve bir de Ekim 2019, Eylül 2020 dönemi dikkate alındığı zaman burada direkt rapordan söyleyeceğim. Toplam yapılandırılan borç tutarı 17.4 milyar lira olarak gerçekleşmiş ve bu dönemde yapılandırılan şirket sayısı da büyük ölçekli olarak arkadaşlar 100 tane olmuş. Dönüp biz küçük ölçekli şirketler tarafına baktığımız zaman da yine Ekim 2019 ve Eylül 2020 arasında toplam yapılandırılan tutarın da 281 milyon lira olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Dolayısıyla bakın, bu yapılandırma tutarı şöyle bir alarm veriyor gelecek için. Bu firmalar para kazanamıyor. Kazanamadıkları için de yükümlülüklerini yerine getiremiyorlar. Allah korusun, 1-2 ay önce söylemiştik, yabancı raporlarda söylemişti. Türk şirketleri için temerrüt riski büyüyor diye. İşte borcu şu an takla attırıyorlar. Birinci takla, ikinci takla, üçüncü takla ama bir yere kadar bu taklalar atılacak ve ondan sonra ne yazık ki temerrüt riski kış aylarında kapıyı çalabilecek. Sadece Banka kredilerinin yapılandırması değil, hükümet tabii bu sıkışmayı gördüğü için vergi ve SGK primleri, işte trafik köprü borcu gibi cezaların da bir şekilde yapılandırılmasına ilişkin çalışmalar yürütüyor. İşte bakın burada hata şu, yani borcu yapılandırmak, takla attırmak ya da vatandaşı sırf ekonominin çarkını döndürmek için krediyi pompalayıp borçlandırmak maharet değil arkadaşlar. Maharet Türk ekonomisinin çalışma sistemini değiştirip dışa bağımlılıktan kurtarıp inovasyona dayalı verimli firmalarla ihracatı arttırmak. Yani cebe dolar, euro koymak, gelir kazanmak arkadaşlar. Eğer biz bunu yapamazsak borçlara takla attırarak en fazla taklacı güvercinler gibi 1, 2, 3 takla atılır. Daha sonra nasıl güvercinin başı döner sersemleyip düşerse Türk ekonomisi de o şekilde aşağı doğru gelir arkadaşlar ki kış ayları için bu var. İlerleyen dakikalarda bunu çok detaylı anlatacağım. Ve hani diyoruz ya dolar TL roket gibi gitti. Benim gerçekten çok sıkıntılı bir kur tahminim var. Önceki videolarımda söylemiştim. 9,5 artı dış riskler şeklinde. Şimdi zaten kur 8.30'a gelmiş. Roket gibi çıkıyor. 9.5'a ne kaldı diyebilirsiniz ama gerçekten buna bir de dış riskleri prim olarak eklediğiniz zaman dilim söylemeye gitmiyor ama çift tane tehlikesi ne yazık ki karşımızda duruyor. İşte bunu önlememiz lazım. Bunu nasıl önleyeceğiz? Önceki videolarımda sadece sorunun bir parçası olmamak adına çözümü de çok detaylı anlatmıştım. Ona girmeyeceğim. Ama ne yazık ki o anlattığımız detaylı çözümler yapılmıyor. Yerine yine pansuman tedavileri, yani günü kurtaracak eylemler yapıldığını görüyoruz. Nereden anlıyoruz? Merkez Bankamıza dönüyoruz, bakıyoruz arkadaşlar. Eylül ayında ne yapmış? 45,5 tonluk bir altın satışı yapmış. Yani arkadaşlar evinize haciz gelir. İşte bu hacizi ya çalışıp ödersiniz ya da bir borç gelir. Bu borcu çalışıp ödersiniz, bir sıkıntı olmaz. Ama siz evinizdeki halıyı, televizyonu, çamaşır makinesini satarak bir şeyler yapmaya kalkarsanız işte burada gerçekten o ekonomi mantığında ister hane halkı olsun, ister firma olsun, ister devlet olsun gerçekten çok ciddi yanlışların olduğunu söyleyebiliriz. Yani 45,5 tonluk altın Eylül ayında kurları kontrol etmek için gitmiş. Ne oldu? Kontrol edebildik mi? Tabelaya baktığımızda başaramadığımızı görüyoruz. Neden? Çünkü yapısal reformlardan başka çıkış yolumuz yok arkadaşlar. Ve son olarak Merkez Bankamıza yine bir göz atacağım. Neden? Rezervler çok önemli arkadaşlar. Rezervlerde hala kötü bir tablo var.
16 Ekim haftasındaki net rezervlere baktığımda 17 milyar dolarlık bir büyüklük var. Dönüyorum, döviz varlıklarından önceden belirlenmiş kısa dönem net çıkışlar diye bir tablosu var Merkez Bankası'nın. Önümde bilgisayarımda açık. Şimdi orada swap tutarına baktığımda da 57 milyar görüyorum. Yani bizim 57 milyar swap, 17 rezerv, 57 eksi 17 yaptığımızda da açığımız, eksimiz rezervde eksi 40 milyar dolar olarak karşımızda duruyor. Peki şimdi esas konuya geleceğim. Yani neden Ocak, Şubat, Mart bizim için çok sıkıntılı geçecek ve burada bir çarpma tehlikesi var. Böyle araba hani 180 ile 160 ile gider, birdenbire bir bariyere girer ya, Allah korusun. Aynen öyle bir durumla karşılaşabiliriz. Neden? Onu anlatmaya çalışayım size. Şimdi biliyorsunuz çarşamba günüydü. Merkez Bankası Başkanımız çıktı ve burada ne yaptı? Bir açıklama yaptı. Yılın en son enflasyon raporunu anlattı. Ve bu enflasyon raporunda değerli arkadaşlarım 2020 ve 2021 beklentilerini yukarıya doğru çektiler. Şimdi önceki enflasyon raporunda önümde açık %8.9, bakın %8.9 olarak açıklanan enflasyon beklentisi %12.1'e çekildi. Ve böylelikle Merkez Bankası'nın 2020 yılı enflasyon beklentisi yine geçtiğimiz günlerde açıklanan yeni ekonomi planındaki %10.5'lik gerçekleşme tahmininin üstüne çıktı. Bakın yani o kadar garip bir ülkede yaşıyoruz ki yeni ekonomi planı yapıyoruz. Burada %10.5'lik bir enflasyon tahminimiz var. Ama dönüyoruz, Merkez Bankamız şimdi enflasyon hedefi olarak %12.1 koyuyor. Hadi bunu da geçtim arkadaşlar. 2021 yılına gelelim. Hani 2021'de her şey düzelecek edecek diyorduk. 2021 yılı beklentisi de 6.2'den 9.4'e çekilmiş. Burada işte şunu diyebilirsiniz. Ya işte Merkez Bankası ne zaman tutturdu ki hep enflasyon tahmini ya da kur tahmini tutmaz, yukarıya doğru çekerler. Bu sefer de yukarıya çekti diyebilirsiniz ama bu sefer farklı. Neden farklı arkadaşlar? Ben bu kanalda sürekli Merkez Bankası'nın faiz yoluyla bir şekilde para politikasını yanlış yaptığını söylemiştim. O da neydi? Negatif reel faizdi. Yani enflasyon seviyesinin altında siyasi otoritenin baskısıyla kasıtlı olarak düşük tutulan faizler bizim başımıza iş açacak demiştim.
Ve ne oldu arkadaşlar? Bakın kurda başımıza iş açtı. 8.30 kur oldu ve şimdi diyoruz ki 9.50 artı dış riskler gerçekleşebilir ve tek çıkış yolu var. Yeni bir hikaye yazılması lazım. Yeni bir toplumsal sözleşmenin imza edilmesi lazım ama bu da yapılmıyor. Hala pansuman tedavileri var. Şimdi konuyu dağıtıyorum belki ama şuraya gelmek istiyorum. Merkezin burada 8.9'dan 12.1'e enflasyonu çekmesinin en önemli sonucu şu arkadaşlar. Benim önceki yayınlarda söylediğim işte çok büyük bir enflasyon dalgasının Türkiye'ye vuracağını bir şekilde merkez de teyit etti. Neden? Çünkü onlar şunu diyordu. Kur geçişkenliği, yani kurların artması böyle bizim hesabımızı kitabımızı bozacak şekilde değil. Ama Allah aşkına yani son 3-4 aya bakıyorum, kura baktığımda %18, %20'lik bir yukarı gidiş var. Haliyle kur geçişkenliğiyle dönüp bu Türk enflasyonunu vurmayacak mı? Çok kötü vuracak ve bunun vurma zamanı da arkadaşlar Ocak, Şubat, Mart bu zamanlara gelecek. Şu an çünkü hala firmalar bir şekilde stoklarını, girdi stoklarını kullanıyor. Ama 7.5'tan, 8'den, 8.30'dan yarı mamul ham madde girdisi ithal edildiği zaman ben burada gerçekten çok büyük patırtının kopacağına inanıyorum enflasyon açısından. Ve Merkez Bankası'nın bu yaptığı iş aynı zamanda neyi teyit etti arkadaşlar? Şunu teyit etti. Benim bugüne kadar yürüttüğüm enflasyonu gözetmeden faizleri indirme politikam yanlışmış dedi. Neden? Çünkü enflasyon beklentisini yukarıya attığı anda onun politika faizi de yukarıya doğru gidecek. Demek ki siz yanlış bir politikayla Türkiye'nin geçmişteki 6-8 ayını mahvettiniz, boşa harcadınız ve bir de ne oldu? Kuru da yukarıya doğru fırlattınız. Şimdi bu yukarıya doğru fırlayan kur dönecek Ocak, Şubat, Mart gibi değerli arkadaşlarım hepimize çarpacak. Yani o yüzden ben başlıkta şunu dedim, sıkı durun çarpacağız diye. Gerçekten Türkiye için hani resmi rakamları bilmem, orada hokus pokus yapılıyor ama çarşıya pazara çıktığınızda en az %35'lik %40'lık bir enflasyon hissedeceksiniz. Şu yaşadığınızın üstüne gelecek arkadaşlar. İşte o yüzden çok sıkı durun arkadaşlar. Tasarruflarınızı çok iyi koruyun. Gereksiz harcamalar yapmayın. Elinizden geldiği kadar sıkı durun. Çok sağlam çarpacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.